Adım Göksel Çay, ASLI Mimarlık firmasında restoratör olarak çalışmaktayım. Ayasofya ana mekan iç restorasyonunda 3D lazer scanner cihazı operatörüyüm. Şu anda en üst katta ölçüm yapmaktayız. Kısacası cihazdan bahsediyorum. 3D lazer scanner cihazı mekanın 3 boyutlu datasını elde etmemize sağlıyor. Kısa yollarla ana mekanın ölçümünü yapıyoruz bu sayede. Cihazla ölçüm yaparken çeşitli yardımcı elemanlar kullanmaktayız. Bunlardan bir tanesi elimde görmüş olduğunuz kürelerdir. Bunları çeşitli noktalara koyarak çeşitli yerlerde ölçümleri birleştirmemizi sağlıyor bu küreler. Aynı şekilde checkboard dediğimiz ana mekanda 300 noktaya, daha sonrasında elde ettiğimiz ölçüm noktalarını bilgisayar ortamında birleştirerek çizim altlığı oluşturuyoruz. Bunlar çeşitli noktalarda taradığımız için iskele yükseldikçe biz de her katta tarama yapıyoruz. 3D lazer scanner cihazıyla ve bu noktaları birleştirerek ana mekanı oluşturmuş oluyoruz.